Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve bugün yepyeni Batu Bunu Yap bölümü karşınızdayım. Batu Bunu Yap'ın ismini artık Götün Yiyorsa Yap yapacağım. Ama oynatma listesi öyle kalsın. Baştan da Batu Bunu yapayım çünkü <laughs> başlıkta küfür yazınca şey oluyor. Video kısa dolar gidiyor. Ve şunu alalım bu arada. Annemi sikeyim. Şunu alalım. Burada üzerinden 5 like bekliyoruz. Vallahi like çarkında. Çevirdim. Like istediği şey çarkı. Burada jeton kaplayıcımız ve verelim bunu. Böyle 30 taşı 30 taşı. Şimdi görevlerimizi geçelim. Bugün anneni sikeyim çark nerede? Ananı sikeyim. Anneni sikeyim. Çarkı dönen yarrak saldırısı. Neyse. Amına koyayım bir. Evet, devam ediyoruz ve şimdi. Evet benim anneni sikeyim. Yok. Yok. O üstte ananı. Like iste, like iste. Yani like iste. Hiçbir şey. Pem, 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 pem. O hiçbir şey çıkmadı. Ha, hiçbir şey çıkmadıysa bir daha çevirelim. Bir daha hiçbir şey çıkarsa anamacı sövün. Lütfen, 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 lütfen. Like iste, like iste, like, like. Anneni neyse. Shelly ile ikinci olamazsan birisinin yorumuna kalp at. Ben zaten bütün yorumuna kalp atıyorum. Evet, taksamıza girelim. Keşke like iste çıksa. Like iste çıkmadan video bitir. Pardon, like istemeyeceğim bu arada. Like iste çıkmadan like istemek yok. Kendimi tutamam. Tutmam lazım. Like iste çıkınca isteyeceğim. Ne çok iyi. Şimdi ne yapacaklar ben? Shelly. Shelly ile ikinci olamazsam hesaplaşmadan ne şey. Shelly. Shelly. Bok gibi oldu. Oğlum like tutamıyorum işte. Amına ya siktir git. Bak biraz kaba demiş olabilirim. Siktir git. <laughs> Bak buradan nasıl çıkıyor? Olamaz yani. Bok gibi yerde soktum. İkinci olamazsan dedi kil görevi değilim. Ama kimse ölmüyor ki ama kimi daha ben ölüyorum. Sıkışmadan çıkmıyor.
Hepinizi kırbaçlayacağım. Götünüz yiyorsa gelin. Ağlayın. Azrail'iniz geliyor. Azrail'in geliyor kaç. Anne sikim abi, ben şaka yapmışım. Evet, ne oldu bitinci oyun? Az kaldı, az kaldı lütfen. Ama ben bilgisayarın yoruma zaten karar kalp atmak istiyorum da. Bilerek de ölmem yani. O kadar hala bir şey. Neyse. Video. Like I am. Tamam. Çok az kalmıştı. Neyse. Öyle bir şey devam ediyoruz. Muhammed Piçi ile çektiğimiz bu ve yoruma bakalım. Ben Ömer Faruk 3 adlı evet karakterimi. Videon çok iyi. Yine sağlık. Yeni genç paylaştığım video bekliyorum. Geri takip mi yaptı acaba bilmiyorum. Bu arada kona kalp attım zaten. El bir de yani bizi de videoya çıkabilirsiniz. Bu arada bunun da kanalı varmış. Onun da kanalına da abone olmayı unutmayın. Bekle olan kanalı. <laughs> Video yok. Oğlum bu ne zaman? Dı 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 dı. Baf atmış. Baf aç. Anneni sik. Öyle şey devam ediyoruz. Çocuk baf açmıştım. Amına koyayım. Şey oldu. Valla sadece iki tane kaldı. Yaptığımızları sildim. İki tane kaldı. Hadi yapalım. Like size çıksın inşallah. Like size çıksın. Videonun sonunda like istemek istemiyorum ya. Lütfen. Lütfen. Anneni seveyim yani. Panikliyim ya. <laughs> Hem bir hesaplaşmada kaçıncı olursan o kadar şınav çek. Aman akıyım. Amına koyayım. Pembe'ye kaçıncı olursan o kadar şınav çek. Sky life. Aman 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 Bismillah. Söndürücü bana yok tükürerek yapsaydı. Az bekle o gün. Şöyle pem miydi pem birinci olursam da bir şınav çekeyim. Yani her bu görevde her türlü şınav çekeceğim yani. Yani Mehmet beni çağırdı bu arada. Mehmet Kill aman akım benim hesaplaşma yapmam gerekiyor. Siktir git o yüzden. <laughs> Ellerimizi aldık. Katılıyorum. 10 şınav çekmek istemiyorum artık. Oğlum birinci bölümde 3 şınav çekmiştim lan. Bugün de 10 şınav çekmek istemiyorum. Her bölümde şınav çekiyorum. Bir bölümde şınav çekmiyorum. Lütfen, lütfen. Abi 9 şınav çek. Hiç şınav çekmek istemiyorum. Hiç şınav çekesim yok şu an. Hiç spor yapasım da yok. 9 şınav çekmek istemiyorum. Siktir git. Siktir. Kesin kesin. Anneni sikeyim ki bekleseydim ben ya. Sikiyor kıyafet markanı vereyim hanım ya. Neyse. Şöyle like atmayı, abone olmayı unutmayın. Anneni sikeyim. Şimdi 9 şınav çekeceğim amına koyayım. Amına koyayım. Bir amına koyayım ya. Hadi. İki. Kesinlikle şu altı. Anne sikeyim. Yedi. Sekiz. 9 amına koyayım. Tamam amına koyayım. Amına. Evet arkadaşlar, son şey olarak da likes de var. Hani son şey olduğu için zaten videoyu bitiriyoruz yani. Videonun sonunda anneni sikeyim. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonunda daha fazla böyle videolar like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videodan 5 like bekliyorum. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye Totem.